Bu slaytta e, neredeyse bu zamana kadar virüslerin çoğalması konusunda bu slayta kadar anlattığımız e, konuların e, grafiksel gösterimi söz konusu. Birinci baş, basamak neydi değerli arkadaşlar? Tutunmaydı. Tutunmadan sonra penetrasyon dediğimiz e, bir aşama var. Daha sonra o penetrasyondan sonra eclipse denilen sentez aşaması var ve sentez aşamasından sonra olgun virüslerin oluşturulması ve en sonunda da birazdan da bir sonraki slaytta göreceğimiz dışa atım dediğimiz durum söz konusu. Olgun virüs partikülünün oluşması da az evvelki saydığımız sentez aşamasından sonra gerek nükleik asiti, gerek e, kapsiti, e, boynu, tutamaçları, o sentezlenen kısımlarının birleştirilerek e, zarflı ise zarfının birleştirilerek e, montajının yapılıp e, oluşturulması aşaması diye ifade edebiliriz. Dışa dökümde ise burada konak hücrenin dejenerasyonu ve virüs partiküllerinin toplu halde saçılımı ya da hücrenin içinden bir tomurcuklanaraktan bir ayrı bir e, paket gibi düşünün. Dışarı atılması da olabiliyor. Bunda e, enfekte ettiği hücreyi öldürmüyor. E, sadece orayı terk ediyor bir tomurcuklanaraktan. İki türlü de bu şekilde bir dışa atımı söz konusu oluyor. Virüslerin çoğalmasının durdurulmasında da e, antiviral ajanlar dediğimiz ajanlar var. Bunlardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Hücre yüzeyine e, virüs çoğalmasının durdurulması, virüsün hücreye tutunmasını önleme veya hücre içine alınmasını önleme şeklinde olabiliyor bu antiviral ajanların görevleri. Bu da bazı spesifik kimyasallarla oluşuyor. Yani birçok kimyasalın değişik virüs türlerine, mesela influenza türü, e, türü e, virüslere, onun da bir sürü şeyleri var, tipleri var. Mesela ribo, ribovirin ismindeki bir ajan veya kimyasal madde diyelim ona biz. Buna mani olduğunu, bunu önlediğini tespit etmişler, bulmuşlar. Veya işte diğer mesela interferonlar birçok virüs türüne karşı etkili. Bunlar zaten çok önemli e, maddelerden biri, ajanlardan biri, öyle söyleyebilirim. E, gerek doğal yolla üretilmiş, gerekse de sentezlenerekten veya denenerekten tespit edilmiş kimyasallar söz konusu. Bunlardan bir diğeri interferonlar ve interferensler. Bir hücreyi enfekte eden virüsün söz konusu hücrenin aynı veya farklı türde ikinci bir virüsle tekrar enfekte olmasını engellemesine interferans diyoruz. Bu interferans olayına sebep olan kimyasala da interferon diyoruz.
Bunlar da e, virüsle enfekte olan hücreler tarafından salgılanan protein yapısındaki biyolojik bir üründür. Bu ürün az evvel söylediğimiz gibi ya o reseptörlere bir bariyer olup virüsün tutunmasına, yani inmesine, o piste inmesine mani oluyor ya da onları e, uzaklaştıran ya da onları inaktif eden proteinler olabiliyor. Bunların değişik mekanizmaları var. Bilim insanları her bir virüs türü için aşı geliştirirken bu mekanizmayı kullanırsa, kullanırlarken bu e, mekanizmanın nasıl işlediğini de te-, önce bir tespit edip bulmaları gerekiyor. Bulduktan sonra da o ilgili proteinin sentezlenerek hangi doz, hangi miktar ve ne zaman, ne ölçüde verilmesini e, planlıyorlar. Aşı yani hakikaten hele hele virüs aşısı inanılmaz komplike, inanılmaz uzun prosedürleri olan bir iş. Buradan da az bir şey anlayacağınıza göre. E, virüslerde genetik değişim gerçekten çok hızlı ilerliyor. E, yani onlar için mutasyon diğer canlılar olarak, yani bakteriler olsun veya işte e, terliksiler veya işte çok hücrelilerde daha daha hızlı ilerliyor. E, bu genetik değişime biz mutasyon diyoruz. Mutasyonlar biliyorsunuz ayrı bir başlık, ayrı bir genetikte konu. Ama kabaca bir e, eğer bir mutasyon canlıyı öldürmüyorsa onun evrimine, onun değişimine, onun dönüşümüne, e, biyolojik olarak dönüşümüne sebep oluyor. E, daha doğru söz evrimine sebep oluyor. O başkalaşıyor yani. Da bir öncekinden farklı bir hal alıyor o mutasyon. E, farklı iki virüsün aynı hücreyi enfekte etmesi durumunda bu iki virüsün nükleik asit baz dizilimleri arasında karşılıklı olarak yer değiştirmeye durumuna da biz rekombinasyon